Evet arkadaşlar, size buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer siz Toka Boka oynuyorsanız ve ee, hani şöyle bir tane ee, size ev veriyorlar ya, bir tane satın almadan. O dört odalı olan evi bırakmak istiyorsunuz, böyle iki katlı. O zaman siz şöyle yapabilirsiniz. Şimdi bizim de tanıtmamıza gerek yok. Siz de anlayabilirsiniz. Oyunu güncelleyin. Şurası, şurayı gördünüz değil mi? Buraya basın. Ücretsiz aile evi nasıl alınır? Buradan görürsün, görüyorsunuz. Aslında oyunu güncelleyin ve bu evi kazanın. Hoşça kalın.